O Hatay'ı şahsi meselesi yapmıştı. Aynı Hatay 86 yıl sonra depremle yerle bir oldu. Sadece şehir değil, Hatay Spor'da.
Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen.
Bir futbolcusunu ve bir antrenörünü kaybetti, lige devam edemedi.
Hatayspor Kulübü bu sezon maçlarını oynayamayacağını bize bildirdi.
Yeni sezon başlarken Hatayspor tekrar ayağa kalkmalıydı.
O gün belki darmadağın bir takım vardı ama şu an mücadele etmeye hazır, güçlü, kendine emin bir takım var. Bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi Puma'dır.
Hatay'ı şahsi meselemiz yaptık. Sadece forma sponsoru olmakla kalmadık, depreme özel olarak tasarladığımız siyah formanın gelirinin tamamını Hatay'a destek için bağışladık. Kendi sahamız olmadığı için Mersin'de oynayacağımız iç saha maçları içinse Mersin'e özel kırmızı forma ürettik. Dahası sadece dört büyükleri destekleyen diğer markaların aksine ilk kez bir Anadolu kulübü için forma tanıtımı yaptık.
1 Şubat günü yanar içimiz.
Cristiano Son saniyeler, son anlar.
Küllerimizden doğar, geri geliriz.
Hatay sadece bizim değil, herkesin şahsi meselesi oldu. 7 saat içinde tüm formalar tükendi. Konunun DNA'mıza işlediğini vurgulayan fontumuzla yaptığımız ilanlarla sosyal medya, basılı mecralar ve outdoorlarda yer aldık. Ünlüler şahsi meselemiz kitindeki formalarını giydiler, Hatay'a destek mesajlarını verdiler. Sonuç olarak on binlerce yorum, binlerce paylaşım yapıldı. Milyonlarca yürek Hatay için bir oldu. Biliyoruz ki bundan böyle Hatay hepimizin şahsi meselesi.